Manşeti var. Ekonomi yönetimi yerel seçimin ardından uygulamaya sokacağı tedbirlerle kemer sıkmaya hazırlanırken yeni tip vergiler, zamlar, kredi kartı kısıtlamalarıyla vatandaşın günlük geçimi daha da zor hale gelecek deniliyor. Açlık sınırı da bir yılda 8.714 lira arttı haberi var. Onun hemen altında size anlatacağım. Bir kere önce açlık sınırına bir bakalım. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu Ar-Ge Birimi, KamuAr, açlık ve yoksulluk sınırını açıkladı. Buna göre gıda fiyatlarında yaklaşık 4 yıldır süren kesintisiz artış eğilimi son aylarda hızlanarak devam ederken 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı da Şubat ayında 18.973 liraya kadar çıktı. Bu emeklinin tam iki katı neredeyse, birkaç kuruş farkla. Yoksulluk sınırı da 52.375 liraya kadar çıktı. Böylece son bir yılda açlık sınırı 8.714 lira, yoksulluk sınırı da 23.812 lira artmış oldu. Korkunç bir rakam, korkunç bir fark. Ve yerel seçim sonrası dar gelirliye tufanda neler varmış onu da size aktarayım. Yerel seçimlerin hemen ardından 1 Nisan itibarıyla Türkiye'nin yeni bir kemer sıkma politikasına gireceği belirtiliyor. Bunların arasında doğalgaz başta olmak üzere kamu zamları, KDV, ÖTV dışında yeni doğrudan vergi alanlarına yönelinmesi, kredi kartlarında taksitlerin ve kredilerin kısıtlanması ya da yüksek faiz alınması gibi bir yola gidileceği öne sürülüyor. Piyasa uzmanları özellikle kredi kartı engellemelerinin vatandaşı zorda bırakacağını söylüyor. Altınbaş Üniversitesi öğretim üyesi, ekonomist doçent doktor Atilla Çifter, kamuoyunda böyle bir beklenti oluşmasının nedeninin Mehmet Şimşek'in bu yönlü açıklamaları olduğuna vurgu yaptı. Atilla Çifter, ekonomi yönetimi bütçe tutturmak yerine vergilendirme, kredi kartı ve diğer harcamalar üzerinden talebi kısmaya yönelik bir adım atabilir. Bu da enflasyonu baskılayan bir etki yaratır öngörüsünde bulundu. Ancak bu yöntemin yükü halka yüklemek anlamına geldiğini de söyledi. Kamuda peki tasarruf var mı? Bir bakın bakalım var mı? Yok. Maliye politikası tarafında bir enflasyon mücadelesi olmadığını belirten Çifter, Mehmet Şimşek atandığı zaman lüks ve gereksiz harcamaların kısılması gerektiğini söyledi ama bu gerçekleşmedi. Ocak ayında da bütçe dengesi eksi 150 milyar lira bir açık verdi. Tüketiciye hissettiğiniz enflasyon nedir, beklediğiniz enflasyon nedir diye sorduğumuzda tüketicinin beklediği enflasyonun gerçek enflasyona yakın bir orana çıktığı da ortaya konuldu. Bu piyasanın öngörüsüyle hiç tutmuyor denildi. Çünkü tabii TÜİK harikalar diyarında öyle bir rakam açıklıyor ki bu sadece ve sadece emeklinin, çalışanların, işçinin alacağı zamları etkilemek üzere kurulmuş, yapılmış bir kurgu.
Yani %64 diyor mesela TÜİK. ENAG %129 oranını veriyor. %128 oranını veriyor. Bir başka kurum %90, %100, %105 oranlarını veriyor. Bu nasıl bir şeydir? Yani aslında TÜİK neye göre enflasyon ayarlıyorsun arkadaş diye sorulduğunda bunun yanıtını işte bu mallar üzerinden vermek istiyor, veriyorum, ayarlıyorum demesi gerekirken.